Abla, senin o kadar yemen gerekmiyor biliyorsun değil mi? Evet kızım, çok fazla yeme.
Ni- Zaten zaten çok fazla yemedim ki.
Niye tartışıyorsunuz?
Ekmek sesleri duyuluyor. Ben sana ekmek yenmeyecek demedim mi? Sadece sebzeyle besleneceksin.
E kardeşim yiyor.
Hayır anne, ben ağzımı şapurdatmam, ablam şapurdatıyor.
Çocuklar bu neyin kavgası böyle? Hey artık yeter.
Annem annem bana kızıyor ekmek yediğim için. Halbuki ekmek yemiyorum.
Niye kızıyor?
Aman donat yediğini gördüm. Isırık almışsın işte. Ee, donat mı yedin? Daha kötü. Kızım hemen bale okuluna gidiyorsun.
O zaman neden donat koydun ki?
Tabii ki de benim yemem için. Hemen şunları alayım.
Tamam, bu bir yanlışlık olmuş. Tatlım o senin yemen için böyle şeyler yaptım.
Anne niye suyu aldın?
Çünkü sana vereceğim tatlım. Al bunları akşam yiyeceksin.
Çok az değil mi?
Hayır değil. Ekmek yemene izin vermemi istiyorsan bunları ye. Aa, bir de üzerine bal sürebilirsin.
Artık tartışmayın. Artık tartışmayın.
Ben ben şimdi bale okuluma gideyim en iyisi.
Sizin tartışmanızdan bıktım.
Zaten bale okuluna gitmen için seni yolluyorum. Bunlar da bale okulunda yiyeceklerin. Öğretmen yiyecek alsın demiş. Hiçbir şey yemiyor bu kız demiş.
Suyumu alacağım.
Suyunu aldın zaten. Diğerlerini de al.
Tatlı kızım al.
Bebek bebek kulakları küpeli bebek.
Sen bir sus.
Tatlım bunu yapman hiç hoş değil.
Ben hoşum. Benim her şeyim hoştur.
Aynen kanka.
Tatlım bu yaptıklarım biraz abartı oluyor.
Ne? Abartı mı? Bence çok acayip.
Sana demedim. Diğer kızıma dedim tabii.
Biliyorum tabii ki de. Bilmiyorum mu sandın?
E o zaman niye bana laf söylüyorsun tatlı kızım?
Ah anne ah.
Al bakalım.
Bu kızla ne işler başınıza açtınız? Onu yapmak yerine beni yapsaydınız daha mantıklıydı.
Ay tatlım sen de çok abarttın. Ne abartması be?
Balerin olmam, olması gereken bendim. Beni balerin yapmalıydınız.
Evet tatlım çok yanlışlık ettik.
Sanki zaten ben bunu yapmayı çok istiyorum.
Yapmak zorundasın.
Değilim.
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Tamam artık birbirinizi zorlamaktan kesin.
Git hemen bale okuluna.
La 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 la. Bugün hiç kimse kursa gelmemiş.
Ben geldim.
Hoca nerede?
Sana ne?
Saman ye.
Ben tokum, sen ye.
Samanlıkta sevgilim varsa bana ne?
Evet çocuklar sessiz olun. Görünüşe göre iki kişiyiz.
Hayır hocam, başkaları da gelebilir belki.
Aa tamam bekleyelim o zaman.
Ben geldim.
Hoş geldin
Ben geldim.
Hoş gelmedin.
tatlım.
Ben geldim.
Latte.
Hoş gelmediniz.
Bisküvi krema.
<clears throat>
Ve çilek.
Kızım ne yapıyorsun sen?
Hocam ben bu pis...
Sınıf başkanı sensin değil mi?
Hocam ben bu pis fakirlerin yanında olmam.
Ne diyorsun sen be? Sus!
Ne diyorsun?
Hey, böyle şey yapmıyoruz.
Sen başkansın kızım. Öğretmenin geldi. Yerine geçebilirsin.
Ben mi Başkanım?
lütfen.
Hayır sen değil, ondan söylüyorum. Seni asla başkan yapmam.
Iy, zaten sen, sen- seni seven mi var?
Şimdi başlıyoruz. Da, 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 Ne yapıyorsun ya?
Bu ne oğlum, bu ne?
Düzgün ol. Da, da, da,
Ta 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 ta
da, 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 da. Herkese tekli ders vereceğim.
En iyi yapan hocam hangi kim?
Bakalım. Herkese tekli ders verdikten sonra şey yapacağım.
Lütfen sus.
Ay. O zaman haydi herkes, ilk sen kal Olivia.
Dıt dıt dıt.
Ben yapmadım.
Tekli tekli ders yapacağım dedim ya.
Ben yapmadım.
İlk Olivia yapacak. Herkes sınıftan çıksın.
Ama ben sıradaydım.
Olsun. Sınıftan çıkın.
Küçük öğretmen.
Olivia ile aynı zamanda konuşacağım.
Baktım.
Olivia, arkadaşlarına böyle davran davranma.
Ben bir şey yapmıyorum. Benim zaten sevdiğim bir spor değil. Hatta nefret ettiğim bir şey.
Annen yüzünden, annen yüzünden yapıyor olabilirsin. Fakat yine de bunu arkadaşlarına koz olarak kullanma. O yüzden seni sevmediklerini de unutma. Na na na
Na na na na na
na na na na na na na na
Durun hocam. Ben yetenekli miyim?
Evet.
Ne? Tamam neyse.
Na,
Büyüyünce galiba büyüyünce balerina büyüyünce balerina cappuccino alacağım.
İşte bile. değil.
O gerçek bir sporcu değil. Çocuklar susun. Na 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 na
Delirmiş, biz biliyoruz.
Na na na
Na na na na na na na na.
Ve şimdi ise Kuğu Gölü. Hayır.
Ay, öpüşeceğiz o.
Hocam sıra bize ne zaman gelecek? Çok sıkıldık da.
Bir yarım saat sonra gelir herhalde.
Hocam biz burada ağaç olduk ama.
Ay pardon evladım, çok komik.
Ay çok komiktir.
Tamam. Son olarak Kuğu, hayır.
Ders bitti mi?
Son olarak karşı karşıya Kuğu Gölü balesi yapacağız. Na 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 na
Na na na na na. Na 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 na
na na na. Tamam, bitebilir.
Ben eve gidebilir miyim?
Hayır.
Ya yalnız da biz varız ya. Hocam bizi almadınız.
Eve gitmiyor zaten. Alıyoruz. Na na na. Gel.
Geldim hocam, ben sırada varım.
Ders bittikten ders bittikten sonra.
Dünyanın en iğrenç sporuydu. Aynen. Mutsuzluk çok fazlaydı. Oo, birileri de yanımıza gelmeyi buyurmuş. Birileri de yanımıza gelmiş bayağı.
Ay çok mu istedim ya sizinle olmayı?
Hmm.
Vallahi burada en popüler benim aşkolar.
Ha, biz seninle olmayı çok mu istedik?
Hem aşkoyum hem de çevrim içiyim.
Sus be!
Sen bir kapı... Ay çeneni kapalı Atticim. O çenen bır bır ediyor.
Bır bır edebilir en azından senin böyle be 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 be.
Ne istiyorsun lan beni?
Üf, yanlışlıkla yaptım. Bir daha olmasın.
Öf aman.
Ay niye bu kadar kavga ediyorsunuz? Çok güzel bir dersti.
Aynen.
Bu arada gerçekten çok güzel bir dersti.
Benim en nefret ettiğim ders.
Sen kafadan uyduruyorsun.
Selam, ben e, şey yeni öğrenciyim.
Allah Allah.
Adı, adın şey mi?
Ben de yeni öğretmeninizim.
Galiba adın şey.
Şey değil. Ben yeni öğretmeninizim.
Wednesday misin?
Gidiyorum içeri. Yani iki öğretmeniniz olacak.
Bir bu eksikti.
Merhaba, ben de e, sizin kantincinizim. Artık kantininiz olacak. Fakat sanırım sadece su ve sanırım sadece su e, sözümü bitirmeme izin verseydin keşke.
Sonunda acıkmıştık.
Sanırım sadece su ve şey, sus. Ay pardon, sus dedim hocam. E, sanırım sadece su ve şey olacak. Ekmek ve bal.
Allah Allah hocam biz açız.
Bana ne?
Bana ne diyor? Ezik.
Selam.
Selamun aleyküm de sen yeni hocam. Ay pardon öğrenci misin?
Evet, yeni öğrencim. Seni çok sevdim. Çok güzel bir kıza benziyorsun. Çok güzelsin.
Evet gerçekten çok güzelsin. Bence değil.
Hmm.
Ee, aslında ben ona söylemiştim. Size değil.
Bana değil mi? Çok teşekkürler.
Evet, sana.
Bence de öyleyimdir.
Sus ya.
Aynen çok öyle vallahi benim bile çok kötü.
Aman çok şeysiniz. Ben sınıf başkanı Maria.
Sizden daha güzelim. Bunu kanıtlayacağım bir gün.
Ben sınıf başkanı Maria. Yani takma ismim Maria.
Tamam artık yeter. Sizden bıktım.
Ne?
Susun artık.
Nasıl bıktın bizden ya? İki saniyeliğine geldim. Ben
Hayır çok bır bır ediyorsunuz yeter.
Ben sizi daha çok galiba çok beğendim.
ben karınca minişi çok beğendim.
Ben de sizi hocam.
İsminiz neydi?
Yeni hocamız siz olun.
Hoca mı?
Hoca mı?
Ay öğret öğrenci.
Sanırım bu hocayı öğretmenle karıştırıyor.
Aman hoca olmak çok isterim ama gençliğimi yaşayacağım ben. Gençliğimi. Harika bir balerinim ben. Ay bu öğretmen de delirmiş herhalde. Bakın ben ben
Sus yavrum.
Ha onun onun adı Pırpır.
ben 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 hey hey.
Vallahi hiç güzel yapmıyor.
Ben ben ben.
Sonu müthiş oldu.
Teşekkür ederim.
Çok bayıldığımı söylemem ben de. Ben de.
Ay, deprem mi oldu? İki Saniye, iki saniyelik bir depremdi.
Galiba.
Bir şey yok.
Galiba
Bence biraz daha fazla oldu.
otuz saniye olabilir.
Ya da on.
Boş verin. En azından bir şey olmadı ya.
Kimseye bir şey olmaması çok daha güzel.
Küçük bir deprem arasından sonra.
Su döküldü.
Her neyse bir şey olmuyor.
Çocuklar derhal herkes evine. Burası
Ben zaten evimdeyim. Hemen gidiyorum.
Burası konuşma değil. Yeri değil.
Anne ben geldim.
Eve gittikten sonra.
Merhaba köpeğim. Merhaba köpeğim. Zaten seninle anlaşabileceğim tek sensin. Benimle gel. O köpeğe çok fazla sarılma. Bitili olabilir. Kardeşim istiyor diye aldım.
Hı.
Almışsın işte.
Of, keşke almasaydım. Kardeşimin ayrı köpek olsa.
Anne alacaksın.
Tamam kızım, sadece sana alırım.
Efe artık şu kızını ayrıltmaktan bıkmadın mı?
Bıkmadım çünkü o benim en sevdiğim kızım.
Annemlerin söylediklerini duydun mu? Bunlardan çok bıktım. Artık on yedi yaşındayım. Yarın on sekiz yaşıma gireceğim. Seni de alıp bu evden gideceğim. Ay ne oluyor? Sandalyemi oynatıyorum. Bir şey yok.
İyi. Rıf rıf, rıf rıf.
Biliyorum, seni anlayabiliyorum. Yani anlayamıyorum. Fakat yine de içinde hissettiğim duyguları belki benimle aynıdır diye düşünüyorum. Buna mutlu olduğuna göre aynı olduğunu söylüyorsun. Ama ben çok mutsuzum.
Artık kendi kendine konuşmayı bırak abla.
Ve o kardeşinin yatağı değil mi? Çabuk.
Olabilir. Köpeği yatakta yatıyor.
Ya çabuk çabuk keş kendi yatağına git.
Zaten kendi yatağımdayım akıllı.
İyi oldu. Şşş.
Ablalarla öyle konuşulmaz.
Aynen.
Konuşulur. Bal gibi de konuşulur.
Yarın on sekiz yaşıma giriyorum. Evet, on sekiz yaşıma.
Sanki sıfır yaşındayız. Ben de canım benim beş yaşındayım.
Ay. Oh, ne oluyor ya? Bugün neden bu kadar fazla deprem var?
Sanırım biraz fazla deprem.
Bir şeyler yıkılıp yıkılıp duruyor. Ev depreme dayanıklı değil. Aa, kızım iyi misin?
Evet.
Gel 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 sakinleş.
Yıkılmayız değil mi?
Yıkılmayız. Umarım Yıkılmayız.
Umarım da ya.
Yıkılmayız, tamam.
Aman ya. Tatlı köpeciğim. Yarın on sekiz yaşına basacağım.
Şurayı biraz düzelteyim.
Ve planlarımı hatırlıyorsun değil mi? O planlarda erken uyanman gerekiyor.
Ben de buradayım yalnız. Duyuyorum seni.
Erken uyanmasını istiyorum çünkü yarın doğum günümü onunla beraber kutlayacağım.
Senin doğum günü hiç kimse hatırlamaz. Buna emin ol.
Ben kendim hatırlıyorum ya, o bana yeter.
Köpeğcik de hatırlamaz. Değil mi? Adını unuttuğum köpek.
Ayrıca onun adı Roxy. Aman ya, ben seninle uğraşamayacağım, uyuyorum.
Sen de yatağına gidebilirsin Roxy.
Uyuduktan sonra.
Yani sabah olunca anneleri kanepede uyumuş.
Ve babaları da.
Babası ve annesi kanepede uyumuş. Kardeşi uykuya ayakta dalmış.
Çok komik bir görüntüydü.
Ve en sonunda Roxy ve Olivia uyanmıştı. Ve artık evden kaçma zamanlarının geldiğini... Şşş, sessiz ol. Artık evden kaçma zamanlarının geldiğini düşünüyorlardı.
Gel Roxy gidelim. Ses çıkarma Roxy.
Bir şey bana mı dedi o? Neyse.
Bavulları almadık Roxy. Gidelim.
Sanırım bu evde bir şeyler dönüyor ama neyse.
Hadi Roxy.
Bu ses ne böyle? Sabahın köründe. Neyse.
Ba bir iki dakika odalarına bakayım.
Baba, baba, baba kaçmışlar. Roxy ile Olivia kaçmış.
Ne oluyor? Ne oluyor kızım burada? Ne oluyor burada?
Olivia ile Roxy kaçtı.
Beyinsizler. Köpek beyin.
Anne, benim yanımda öyle şeyler konuşmayacağına dair söz vermiştin.
Bunu deme.
<laughs>
Tamam kızım, birden ses değişimi yaşadım.
<laughs> Tamam.
Tamam. Sakin olup onun on sekiz yaşına girdiğini düşünüp kendinin kaçabileceğini düşünmüş olabilir.
Daha evlenmedi.
Ne? Ne? Daha ne? Daha eğlenmedi. Daha hiçbir şey olmadı.
on sekiz yaşına girdiği için biz onu elleyemeyiz.
Yetimhaneye gitsin. Pis şey.
Sen de... Ah, doğru diyorsun aslında. Beynim dondu bir an.
on sekiz yaşında olduğu için artık büyük sayılıyor. Yani evlense de evlenmese de biz onu elleyemeyiz. Sadece evlendiğinde...
Elleyelim o zaman. Bana ne? Ben, benim umurumda değil o.
Sus!
Ben eve çıkıyorum. Gidiyorum artık bu evden. Bıktım sizde.
Nasıl gidiyorsun be?
Gittim.
Zaten sadece kız için duruyordun. Onu balerin yapmak için.
Son ne hale dönüştü?
Ama neyse ben geri döndüm. Böyle kızım yok ya, kötü bir kızım. Artık geri geldim.
Anne artık balerin ben olacağım değil mi? Ama ablam sanırım balerin ayakkabılarını aldı.
Tabii ki de. Ee, sanırım senin de ayakkabılarını al. Onu tek tek cezalandıracağım. Tek tek rencide edeceğim.
İyi de Olivia yok ki, nasıl cezalandıracaksın?
Annem Annem bu lafa çok alıştı herhalde.
Bulacağım ve cezalandıracağım.
<laughs>
Bence de tatlım, ben bir şeyler izleyeceğim. Laptopum nerede? Şurada.
En azından manilerimin var.
Anne dizinden mi bahsediyorsun?
Hayır kızım, paramız var diyorum.
Aman bir dakika.
Açayım şunu.
<gasps> Hayır, ablamın yatağının altındaki kumbara gitmiş. Onun içinde e, kaç T L vardı? iki yüz bin T L vardı.
Hayır. Ablan sonra ben ona içine biraz koydum. on milyon oldu.
Yürü.
Aslında onu ben alacaktım ama evde evi terk etmeseydi. Bizim olacaktı o.
Anne. Anne tamam.
Manileri kaptırdık.
Evet. O, o pis şeye kaptırdık manelerimizi.
Haydi susun ya.
Artık susun. İşime odaklanamıyorum. Evden çalışıyorum zaten.
Hadi anne, Moni dizisini izleyelim.
Biraz, biraz abur cubur yemem lazım.
Beni dinleyen kim ki? Evet Soner Bey.
Ya bana yer kalmadı.
Evet Soner Bey, evet.
No, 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 no.
Bana hoş gördüğünüz yer burası mı ya?
Al senin olsun, ben işimi de yapmayayım. Bitti zaten işim.
Yap, manilerime ihtiyacım var.
Ben de
En sonunda görülen en çok şey Roxy ve
Olivia oldu.
Olivia. Bakalım Roxy ve Olivia ne düşünüyor?
Yine harika bir gün. on sekiz yaşındayım. Ve sen kaç yaşında oldun Roxy?
Sen iki yaşında mı olmuştun? Sanırım iki yaşında oldum. Sana, seni anlayabilmem çok müthiş bir şey.
Evet, gerçekten.
Şuraya eşyalarımı koyayım.
Buna hayranlık duyuyorum.
Şuraya eşyalarımı koyayım. Sonuçta zaten o kadar...
Boing, boing,
Ay o neydi be?
boing.
İnşallah bizi bulamazlar.
Ee, şey sanırım şey dedim. Neden balerin ayakta, ayakkabılarını aldın? Balerin ayakkabılarımı almamın sebebi...
Kız kardeşimin baleye gitmemesini istiyorum. Çünkü çünkü o da iğrenç bir balen.
Anladım. Bir dakika, sen konuştun mu? Evet konuştum.
Ne var bunda ya? Köpekler konuşamaz mı sanıyorsun?
Boing, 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 boing.
Git sen de bir adam ya.
Vuf vuf. Artık konuşabiliyorum. Sanırım bir gücüm var. Vuf vuf.
Güç olduğunu sanmıyorum.
Ruff ruff. Evet, konuşmak çok iyi. Sana derdimi anlatabileceğim.
Boing.
Ben seni zaten anlamıyor muydum?
Yani yaşımın iki olduğunu nereden bildin?
Ay benzetem de çok güzel. Boing.
Benim yaşım aslında dört yaş.
Boing. Boing. Köpekler nerede?
Ben dört yaşındayım, yaşlandım.
Ay yine deprem oldu.
Yaşlandın mı? Yani biz insan yaşında on iki yaşındasın demek oluyor, öyle mi?
Deprem oluyor arkadaşlar.
Ay bu depremlerle bir türlü bitmiyor.
Panik yapmayın.
Ya galiba Japonya'da yaşadığımız için olabilir.
Evet, Japonya'da yaşadığımız için olabilir.
Ama ev en azından sağlam. Ve dışarısı çok çok sağlam.
Aynı zamanda kendime yaptığım bu harika mı harika, harika mı harika mı harika.
Boing. Boing.
Çık buradan be! Seni! Onlar kavga mı ediyor?
Raf raf raf.
Bu güzel hava, artık annemin zorluklarına katlanamayacağım demek oluyor. Ben sana bir şey soracağım. Neden baleye devam etmiyorsun? Sonuçta annemler oraya para ödemiyordu.
Çünkü ben baleyi aslında hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum.
Ama yapmalısın.
Benim değil, zorunda değilim. Bu çok kötü bir şey. Senin haberin var mı?
Bence çok güzel yapıyordun.
Yeteneğim olabilir ama ben bunu istemiyorum.
Boing. Boing.
Ya seni öldüreceğim ben.
Git buradan. Seni kötü kurbağa adam.
Kim ya?
Merhaba, ben seni bale okulundan arkadaşın, hatırladın mı beni?
Evet.
Çabuk buradan git.
Ama neden? Bir dakika.
O konuştu mu?
O az önce konuştu mu?
Tatlı Roxy bunu neden yaptı? E, git git, o konuşmadı, ben konuştum. Hadi çık çık. Çık sen buradan.
Neden gideyim ya? Hayır, gitmeyeceğim.
Çık çık çık.
Seninle yakın arkadaş olmak istiyorum.
Ruf! Saldırma zamanı.
O konuşuyor. O konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor.
Roxy! Hayır, ben dedim onu.
Hayır, Roxy benim üzerime geldi.
Of. Roxy senin üstüne gelmedi, ben geldim.
Ne? Ben rüya mı görüyorum diyorsun sen?
Seni çimdikleyeyim mi?
Rüya görmüyorsun. Her şeyi izledim. Sen yalan Roxy konuş.
Ne diyorsun sen?
Savaş sa, savaş açma zamanı deyince ağzını oynattı. Yani sen oynatmadın, Roxy oynattı. Yani bunu sen söylemiş ol, olmuyorsun. Roxy söylemiş oluyor.
Penguen nereden çıktı?
O bizim yeni öğretmenimiz. Her yerden çıkıyor. Onu hiç sevmiyorum fakat.
Ses mi geliyor? Neyse doğru.
Ay sesimi duymadı en azından.
Bu ses neydi? Neyse. Çok yorgunum, gideyim.
Kapının önünde baban durdu. Az önce seni görmedi. Köpeğiniz konuşuyor ve ben seninle arkadaş olmak istediğimi söylüyorum.
Abla!
Eyvah.
Ay ben bir tuvalete gideyim.
Abla!
Arıyorum ben, tamam mı? Hiçbir şeye yaklaşamazsın. Roxy'ye ve ona da.
Roxy gel kaçalım.
Ona yaklaşamazsın. Ona ve Roxy'ye yaklaşamazsın.
Capu cappuccino assassino.
Tekrardan geldik. Gel Hayır. Tekrardan geldik. Çok teşekkür ederim. Beni korudun kardeşim, gelmeye çalışacağım. Bir şey değil. Ben zaten hep öyle bir kızımdır.
Biraz daha deprem oluyor.
Ben... Ay deprem. Çok korkarım. Ay, ay. Şimdi istersen birazcık konuşalım.
Deprem oluyor.
Ben ailemin bu baskısından dolayı bale okuluna gittim. Fakat bale okuluna artık gitmek istemiyorum.
Bahçede de hava alayım.
Bale okuluna artık gitmek istemiyorum. Çünkü bale okuluna gitmek istemememin sebebi ailemin sadece baskısı olması. Ben baleyi hiç sevmiyorum.
Baba burada değil miler?
Kızım gel buraya.
Baba burada değil miler? Baba buraya...
Seni var ya. Gel valla. Dal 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 kızım. Kaçacak yeriniz kalmadı.
Manilerimi verirsem gider misiniz?
Tabii ki de o tüm manilerini ver.
O zaman bana bir daha sataşmayacaksınız.
Evet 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 evet.
Al manilerimi.
Teşekkürler. Koşun gidelim.
Evet.
Manilerini niye kaptırdın ki? Manilerinle sokakta hayat olmaz.
Boş ver. Zaten ben kendime güzel bir ev yapmıştım. El işi sanatım güzel.
Yoksa hepsi sahte miydi?
Evet, belki sahtedir. Gerçekleri belki de yanımdadır. Ne dersin?
Çok doğru yapmışsın.
Biliyorum. Ee, sana söylemem gereken...
Kızım bu sahte değil mi yoksa gerçek mi? Ben anlayamadım.
Annem gerçek.
Simon.
Alabilirsiniz istediğiniz her şeyi ama bence hemen harcamayın. Çünkü onları hemen harcarsınız. İnsanlar sizi zengin sanar ve hemen sizi soyarlar.
Doğru dedin kızım.
Ay, bu garibanlar da sokağın önünde röportaj yapıyor sanki.
Ya bak. Benim sana anlatmam gereken bir şey var. Köpeğim konuşabiliyor. Ben harika bir hayat yaşayamıyorum ve çok kötü bir hayatım var. Gerçekten çok ama çok kötü bir hayatım var. Bu hayattan birlikte kurtulabiliriz ve en yakın arkadaşı olabiliriz. Ne dersin? Buna evet diyorum ve en yakın arkadaş olmak istiyorum.
Kapanış.
Kapanış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Yeni bir video yöntemi denemek istedik. Bir
Ben de geldim. Ay gözükmüyorum. Merhaba kapanış.
çık ya. Evet. <laughs>
Videoya like atmayı ve abone kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, aynı zamanda
Yine deprem oluyor.
Depremli hayat.
depremi neden?
Ya Japonya'da yaşıyoruz dedik çünkü depremler çok fazla oluyormuş Japonya'da sanırım.
Evet.
En yakın arkadaşım oldu sonunda. Ah saçım. Her neyse devam edelim. Ben bu videoyu hiç kimsenin çekmediğini düşünüyordum.
Seviyorum.
Yani hiç kimsenin çekmediğini düşünüyorum. Eğer çeken varsa da yorumlara yazın. Hangi kanal olduğunu da yazın. Çok merak ettim çünkü kanalı.
Yorumlarda diğer video için fikirlerinizi alıyoruz. E, görüşürüz. Kapanış.
Yorumlar açık olmayabilir. Açıksa da olabilir. Olmayabilir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Öptüm sizi.